Binecek Şey. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Derviş Hasan birdenbire durdu. Kirli, yırtık yenleriyle alnının terlerini sildi. Sıcak bir haziran güneşi dünyayı sebepsiz bir bela gibi kasıp kavuruyordu. Sabahtan beri işte dört saattir hiç durmadan yürümüştü. Etrafına bakındı. Seyrek, sıska ağaçlı bir ormanın kenarındaydı. Uzakta tirşe rengi hafif bir sisle boyanmış kat kat dağlar görünüyordu. Köye, kasabaya benzer bir şey gözüne çarpmadı. Yolun üst tarafındaki ağaçlara döndü. Biraz dinlensem diye düşündü. Vaka şu alacalı gölgelerde uzanıp rahat bir uyku çekmek hiç de fena değildi. Fakat karnı zil çalıyordu. Öğleden evvel bir köye rast gelirim ümidiyle geceyi geçirdiği çoban kulübesinden aç çıkmıştı. Herhalde yürümeli, bir an evvel bir köye yetişmeliydi. Ama hangi köye? Derviş Hasan bunu asla bilmez, düşünmez, aklına getirmezdi. Otuz senedir omzunda keşkülü, sırtında abası, gönlünde tevekkülü, nereye gittiğini bilmediği yollardan geçmiş, ismini öğrenemediği köylerde misafir kalmıştı. Her yerde ona yiyecek, içecek verirlerdi. Anadolu tekkelerinin kapıları ağzına kadar açıktı. Hu diye girer, isterse haftalarca, aylarca, ta canı sıkılıncaya kadar kalırdı. Dağın, taşın, nehrin, gölün, ormanın hususi isimleri olur muydu? Onun fikrince köylerin, kasabaların, şehirlerin isimlerine de lüzum yoktu. Hepsi dünya demekti. Balık denizinde nasıl hiçbir mevzu konusuna tabi olmadan rahat rahat yüzerse, o da dünyasında öyle serbest serbest gezerdi. İlkbaharlar, sonbaharlar, yazlar, kışlar tabiatın birer efsanesiydi. Hükümet, kanun, aile, din, ahlak, hasılı her şey nazarında manası olmayan bir takım uydurma latifelerdi. Vücut bir rüya idi. Hayat bir seraptı. Ancak nadanlar bu rüya ile seraba aldanırlar. Beyhude yere üzülürlerdi. Hakikat bir idi. O da aşk idi. Aşkı idrak eden büyük hakikate ermiş, harici, batını, kainatın hakkın manasını anlamıştı. Derviş Hasan işte bu erenlerden biriydi. Geniş, kuru omuzlarının üzerindeki koca külahlı, çok saçlı başı, beyaz sakallı yanık yüzü, derin, iri, siyah gözleri ona garip bir heybet verirdi.
Ne olduğuna dikkat etmediği, dünyanın üstünde bir duman içindeymiş gibi hiç görmeyerek yaşardı. Aşkı, Allah'ı, hakikati, saadeti gayesi ruhundaydı. Aşkın haricindeki şeyler onun etrafında toplanmış bir küme masiva bulutuydu. Vücut yoktu. Fakat gayri ihtiyari "Of dizlerim" dedi. Açlık, sıcaklık, ihtiyarlık üç bin okkalık bir yük gibi sırtına çökmüştü. Şimdi bir an için aşkını unutuyor, bu ağır yükün altından ezilen vücudunun varlığını sezer gibi oluyordu. Başı çatlayacak derecede ağrıyor, ayakları titriyor, nefes aldıkça daralmış göğsü acıyordu. Tekrar durduğu yolun ilerisine, gerisine baktı. Ne gelen vardı ne giden. Gözlerini yere indirince bir takım hayvan kağnı izleri gördü. Mutlaka yakında bu izlerin gittiği bir köy, bir kasaba bulacaktı. Bu tahmin ona teselli verdi. Onu sevindirdi. Derin bir hu çekti. Ellerini arkasına bağladı. Yine aşkının dikkatine dalarak, yine etrafını dumanlaştırarak hiçbir şey görmeden yürümeye başladı. Gitti, gitti. Fakat bu ümit verici izlerle örtülmüş, cehennem gibi sıcak, çöl gibi tozlu yol bitmiyordu. Nefesi, kolları, dizleri kesiliyor, hakikatte olmayan vücudunun elemleri mevcut olan ruhunu sıkıyordu. Ömründe ilk defa olmak üzere bir araba düşündü. Bu arabanın yumuşak, ipek yastıklı içi kim bilir ne kadar rahattı. Yavaşça, ah bir araba olsa, dedi. Sonra sırma eğerli bir atı gözünün önüne getirdi. Böyle bir ata binse ufukta göreceği en uzak bir köye yarım saat içinde gidebilirdi. Hayalinden deve katarları, kervan katarları geçti. Açlıktan, sıcaktan, ihtiyarlıktan artık o kadar bitkin bir haldeydi ki gülümsedi. Bir topal eşek olsa da razıyım ya, dedi. Sıcak gittikçe kızıyor, yol daha ziyade biçimsizleşiyor, tozlar çoğalıyor, taşların arasında baygın kertenkeleler görünüyordu. Kendine baktı. Tozla örtülmüş çarıklarının eskiliği belli olmuyor, kıllı göğsünden çamurlu terler damlıyordu. Gayret lazımdı. Yolcu yolunda gerek nasihatini hatırladı. Yürüdü, yürüdü. Saatlerce yürüdü. Güneş tam tepeden tekrar ufka doğru inmeye başlamıştı.
Derviş Hasan şimdi şehirlerdeki zengin, tenperver zahitlerin içmeye kıyılamayacak soğuk, berrak sularla serin gölgeli, rahat şadırvanlarda ikindi namazı için abdestlerini tazelemekle meşgul olduklarını düşündü. Onların cehennem azabıyla, cennet hırsıyla daima rahatsız olan ruhlarına mukabil vücutları ne kadar mesut, ne kadar rahattı. Yürüdü, yürüdü, yürüdüğü yolda izler gittikçe karışıyordu. Gözlerini kaldırdı, ileriye baktı. Yolun dönemecinde küçük bir tepenin önüne gelmişti. Dönemecin karşısında iki üç çınar ağacıyla bir kurumuş çeşme vardı. Durmadı, yürüdü. Bu tepenin eteğini dönünce yolun tırmanıp aştığı öyle dik, öyle sarp bir yokuş gördü ki, vallahi bunu çıkamam diye haykırdı. Hemen çömeldi. Açlık, sıcaklık, ihtiyarlık, sabahtan beri durmadan yürüyen Derviş Hasan'ı azıcık daha isyan ettirecekti. Bu dik yokuş karşısında duyduğu feci ümitsizlik onun arif ruhunu karartmıştı. Şimdiye kadar eğilmeyen boynunu menfaatperver, mütekabbu, hesapçı bir zahit gibi büktü. Gözlerinden harici alemin hayalini kaplayan aşk dumanı, dudaklarından ariflik tebessümü silindi. Ömründe ilk defa olarak zahitlerin mabuduna yalvarmaya başladı. Allah'ım bana merhamet et dedi. Açım, ihtiyarım, karşıma çıkardığım bu yokuşu çıkamayacağım. Bana bir binecek şey gönder. Yalnız şu yokuşu aşayım. Öbür taraf için seni taciz etmem. Sonra sürüklenerek kurumuş çeşmenin başındaki çınarların gölgesine gitti. At istemem, araba istemem, binecek kötü bir şey. Bir topal eşek olsun Allah'ım, merhamet, merhamet diye inledi. Böyle inlerken ansızın aczinden Allah'a karşı yaptığı arsızlıktan utandı, isyan etti. Allah'ım benim vücudumu yarattın, onu ızdıraplarından da sen kurtar, sana yalvarıyorum. Mutlaka bana bir binecek şey göndereceksin. Üzerine eserini yükleteceğim. Göndermezsen senin ağır, senin sefil eserini taşıyamayacağım. Burada yıkılıp kalacağım. Sana inat, açlıktan, susuzluktan, sıcaktan öleceğim. Sen görücü, bilici, işiticisin. Gökler gözün, kainat aklın, Adem kulağındır. İşit, hem bil ki bana bir binecek göndermezsen buradan bir yere kımıldayamayacağım. Gebereceğim. Leşimi kargaların yediğini göreceksin. Binecek göndermezsen Allah'ım bu yokuşu katiyen çıkamayacağım. Geriye de gitmeyeceğim.
Hakkını haykırmış bir asi sükunuyla mağrurlanarak sustu. Yavaş yavaş gözlerini kapadı. Evet, Allah mutlaka bir binecek gönderecekti. Bu eserini seven merhametli Allah'ın en birinci vazifesiydi. Zavallı Derviş Hasan açlıktan, sıcaktan, ihtiyarlıktan o kadar yorgundu ki hemen uyuyuverdi. Yüz yıl kadar uzun süren bir rüya görmeye başladı. Bir şehre vali oluyordu. Saraylar, cariyeler, köleler. Mermer havuzlara nefti gölgeleri düşen büyük ağaçlı bahçeler, altın işlemeli köşkler, laleler, sümbüller, güller, sazlar, bülbüller, şaraplar, sakiler, mahbuplar. Bütün bunların ortasında esirden yaratılmış gibi nazik, zarif, altın haşılı, beyaz, şeffaf bir at kişniyor, tepiniyor, şaha kalkıyordu. Derviş Hasan bir kolunda mahbuplar, öteki kolunda cariyeler, arkasında genç köleler, menekşe, yasemin kokuları, saz, ney sedaları içinde bu küheylana doğru yürüyor, binmeye çalışıyordu. Mahbuplar üzengileri tutuyor, cariyeler gemi kasıyor, köleler koltuklarından kaldırılıyorlardı. Tam bineceği zaman küheylan birdenbire döndü. Kafasına öyle bir çifte attı ki mahbuplar, cariyeler, köleler birbirine karıştı. Etrafında ne varsa tuzla buz oldu. Gözünü açınca iri bir yörüğün başında zebani gibi dikilmiş durduğunu gördü. Kalk bakalım derviş baba, bu kadar uyku yetmez mi? Eyvallah oğlum, iyi ki uyandırdın. Gülümsedi. Gördüğü rüyanın henüz sönmeyen tadıyla yerinde doğruldu. Çeşmenin biraz ilerisinde yüklü yüksüz birçok atlar, katırlar duruyordu. İşte her şeyi gören, işiten, bilen Allah istediğini göndermişti. Hem bir tane değil, sürüyle. Yörüğe sordu. Nereye gidiyorsunuz evlat? Kaz Dağı'na. Ben de oraya. Hiç şüphesiz bu yörükler kendine bir at verirlerdi. Başında sırıtarak dikilen yörüğe baktı. Döndü, tekrar çeşmenin başına baktı. Birçok boş, semerli hayvan vardı. Tam ağzını açacağı vakit yörük dedi ki, Derviş baba bize bir yardım edeceksin. Ne gibi? Şuracıkta kısraklarımızdan biri doğurdu. Doğan tay yokuşu çıkamayacak. Biz de pek yorgunuz. Sen uyumuş dinlenmişsin. Gel sevabına şu tayı kucağına al da yokuşun başına kadar çıkarıver. Derviş Hasan gözlerini fal taşı gibi açtı. Ne? Diye haykırdı. Yörük, ağır değil, yeni doğdu. Beş altı okkaya gelir ya gelmez, dedi. Hem yokuşun başına kadar, haydi sevabına. Ben sevap falan istemem. Hıyanetlik etme derviş baba, hepimiz Müslümanız. Yapma, din kardeşlerine acı.
Hiddetinden boğulacak gibi olan Derviş Hasan geldiği ciheti göstererek "Ben Kaz Dağı'na gitmiyorum, yolum bu taraf" dedi. Ama yörük laf anlayacağa benzemiyordu. "Zarar yok Derviş Baba, sen tayı yokuşun başına kadar çıkar, sonra yine iner o tarafa gidersin." Derviş Hasan hiddetinden sanki deli oldu. Sevaba, Müslümana, din kardeşlerine sövmeye başladı. Yörük arkadaşlarını çağırdı. Bunlar öyle ağız patırtısına pabuç bırakır takımından değildiler. Derviş Hasan'ın başına üşüştüler. Tekme tokat döve döve kaldırdılar. Yeni doğan tayı zorla kucağına vererek önlerine kattılar. Derviş Hasan sırtına, beline, uyluklarına yediği tekmelerin altında büsbütün sersem, hatta eyvallah bile diyemeyerek nefes nefese yokuşu tırmandı. Yalnız yeni doğma ıslak binecek şeyin ekşi, keskin kokusunu duyarak yüzünü buruşturuyordu. Tepeye çıkınca açlıktan, sıcaktan, ihtiyarlıktan ziyade tayın ağırlığından yorgun yere yıkıldı. Gözlerini göğe, Allah'ın her şeyi gören büyük gökyüzüne dikti. Bu mavi gözün nihayetsiz bakışında gönderdiğin bineceği beğendin mi diyen bir istihza vardı. Derviş Hasan sesini çıkarmadı. Tekrar gözlerini kapadı. Dünya zahitleri tarafından binlerce seneden beri o kadar ibadet, o kadar taleple taciz edilen Allah'ın şüphesiz artık istenildiği gibi değil, istediği gibi vermek en haklı bir hikmetiydi. Kabahatin kendisinde olduğunu anladı. Deminki isyanına pişman oldu. Şimdi uzaklaşan yörük hayvanlarının gittikçe derinleşen çıngırak seslerini işitiyor, çıkmayan sesini bu yeknesak çıngıraklara uydurarak istediği gibi verenden bir daha bir şey istemeye tövbe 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 diyordu. Son.